Senet bedeli üzerine baktığımızda gözle görülen herhangi bir farklılık yok. Senedin öncelikle kalem baskı izi dediğimiz flaj izlerinde yüz bin Türk lirası bölümünde bulunan, zoom yaparak daha detaylı gösterelim. Kalem baskı izi daha tizken, bu farklı bir kişi tarafından, yani siz bir senet düzenlediniz, senedin karşılığında paranızı aldınız ve gittiniz. Senedin senet metni de bu bir şahısta kaldı. Kişi bunu tahrif ederek değiştirmeye çalışmış. Şimdi bakın, senet metni üzerinde bulunan yazıların parlaklıkları farklı. Çünkü aynı mürekkep değiller. Bu farklılık uzmanlarca incelenerek bu belgenin tahrif edildiği yüz bin Türk lirası olarak düzenlenmiş senedin daha sonradan bir milyon lira haline geldiği, bir milyon bedelinin sonradan eklendiği raporlanabilir, tespit edilebilir durumda. Yine bir milyon ifadesindeki kalem mürekkebinin parlaklığıyla yüz bin T L arasındaki farklılık gayet belirgin. Bu gözle görülebilen bir şey değil. Bu tamamen teknik inceleme sonucunda ortaya çıkacak bir husus.